Merhabalar. Ben Kübra Aydın. Az önce toplantıdaydım müdürüm. İyiyim, iyiyim müdürüm. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sıkıntı mı var?
Evet müdürüm, bir öğrenci var.
Söyle. Söyle ya.
Valim, sayın valim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan bir öğrencimiz var.
Tamam.
Sosyal Bilimler Lisesi mezunu.
Tamam.
Tamam.
Babası 3 aydır yoğun bakımdaydı. Hani öğrencimizin bursa ihtiyacı var.
Sen ne demek ya?
Yurda ihtiyacı var.
Ver ver ver. Telefonunu bir versene bize. Hayır, öğrencimizin
Yok, öğrencimizi
Tamam.
cep numarası var mı?
arayalım.
Ben onu bir arayayım seninle.
Tamam, tabii. Şöyle.
Allah senden razı olsun.
Gözü değil mi?
Sayın Valim. Allah razı olsun.
Yunus Emre.
Yunus Emre.
Nasılsın?
Nereden koştunuz geldiniz? Orada mısın?
Sağ ol kardeşim.
Müdürüm sizi aşağıda gördüm.
Öncelikle geçmiş olsun. Baban nasıl?
Işıklarda duramadım.
Ben senin yurt işini ve diğer bütün işleri çözeceğim, rahat ol. Oldu mu? Tekrar babana selam söyle. Akşam bir çay içmeye geleceğiz sana. Oldu mu kardeşim? Öğretmenim niye ağlıyorsun? Beni de ağlatıyorsun ya.
Sayın Valim, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şöyle yapalım. Sen öğretmenimizi valilik makamına getir, bir de güzel bir başarı belgesi.
Anlaşıldı efendim.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi sağ ol.
Hadi Kübra Hocam, kendine iyi bak.
İki varsın.
İyi ki varsınız.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.